झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, beni takip ediyorsun yani abone oluyorsun. Videoyu kaydet, arkadaşlarına gönder ki aranızdan bir ya da iki kişiye ücretsiz seans veriyorum. Bunları yapan, yorumlarda aldım kabul ettim yazan, abone olan, videoyu beğenenlerden bir kişiyi seçiyorum ya da iki kişiyi müsaitlik durumuma göre ücretsiz seans veriyorum. Bundan sen de faydalan. Lütfen yoruma aldım kabul ettim yazmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Muhteşem bir çalışmayla daha geldim sizlere. Hiçbir yerde görmediğiniz bir metot, bir çalışmayla bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişiyi geri döndüreceğiz. Lami, cimi yok. Bu çalışma sayesinde arzu ettiğimiz kişi bizlere geri dönüyor olacak. Hemen az sonra sizlere yapacaklarımızı anlatacağım ama lütfen videoyu atlatmayın. Detaylıca izleyin. Gerekirse başa sarın, bir daha izleyin. Zaten kısa videolar çekiyorum. İyice anladıktan sonra doğru enerjide yapmanız çok önemli. Sonuç almak istiyorsanız bunlara özen göstermek zorundasınız. Bir dakikada sonuç almak istiyorsunuz, geri döndürmek istiyorsunuz ama bunun için bir çaba sarf etmiyorsunuz. Öyle bir dünya yok. Sonuç almak istiyorsanız lütfen dediklerimi sırasıyla güzelce yapın. Yapamayanlar, enerjisi yetmeyenler, bir türlü olduramayanlar, uzun zamandır yapıyorum olmuyor diyenler, evli, evliyiz, üçüncü kişiler var, aldatma var. Bir sürü sorun olabilir. Herkesin durumuna uygun bir çalışma var. Sonuç alamıyorsanız lütfen tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. Seans alın, WhatsApp'tan yazın. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne istersek. Her konuyla ilgili ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olur, bir şekilde çözümler ilerleriz. Mert Cücü Instagram ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. Tüm bilgilerim aşağıda, tüm Instagramlarından da beni takip edin. Kendi Instagram'ımda sizlere uygun ritüeller, açılımlar paylaşıyorum. Aksesuar sayfasını sizin için açtım. Doğal taşlarla buluşmanız için. Doğal taşların gücü önemli. Kendimiz için, ritüel için, hayat için, enerji alanımız için. Lütfen doğal taşların gücüyle de buluşun. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Muhteşem bir şekilde bir dakikada sonuç alacağımız, bir dakikada etki alanı yaratan ve bir dakikada istediğimiz kişiyi geri döndüren bir ritüel, bir çalışma, bir sayı sekansı.
Derin derin nefeslerimizi alıyoruz arkadaşlar. Gayet iyiyiz, gayet keyifliyiz. Değilsek de mış gibi yapmak önemli. Mış gibi yapalım. Mutluymuşuz gibi, iyiymişiz gibi, keyifliymişiz gibi bir şekilde öyleymiş gibi yapmak zorundayız. Öyleymiş gibi yaparsak sonuç almamamız mümkün değil. Ezgin, mutsuz, üzgün, kırgın, hayır olmaz. Bir dakikada değil, 1001 dakikada yine alamayız sonuç. Bir kere tütsü yakalım, doğal taşlarımız olsun, mumu yakalım. Bunlar için ritüel hızlandırmak için kokular, mumlar, taşlar yine sayfamda var. Lütfen alın. Bir ticari kaygım yok. Tütsümü yaktım, giyindim, hazırlandım. Gayet keyifliyim. Gayet enerjim yerinde, gayet mutluyum. Tamam değilim, bazen değiliz yani mutlu değiliz evet ama öyleymiş gibi yapmak zorundayız arkadaşlar. Çalışmalardan sonuç almak istiyorsak bu önemli bir detay. Derin nefeslerimizi aldık, muhteşem hissediyoruz. O an artık onun gelmemesi, olmaması hiç sorun değil. Ve bizim için sorun teşkil etmeyen bir durumdayız. Ve bu sayı sekansını düşünerek arkadaşlar inanılmaz derecede etki alanı yaratıp inanılmaz derecede bu sayı sekansıyla istediğimizi elde ediyor olacağız arkadaşlar. Bu sayı sekansı çok önemli. Oldurmayanı, olmayanı oldurur arkadaşlar. Bu sayı sekansı oldukça önemli bir sayı sekansı ve bunu herhangi bileğimizin bir yerine sağ sol fark etmez, artık yazabildiğiniz gibi nereye yazabiliyorsanız orada olsun. Sağ sol fark etmez arkadaşlar. Nasıl göstereceğim? Dur. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Şöyle bileğimize 997 22 9722 97 22 9722 bileğimizde bunu yazıyoruz arkadaşlar. 97 22 9722 sayı sekansını bileğimize yazdık arkadaşlar. Her şey çok güzel, gayet keyifliyiz, gayet mutluyuz, gayet huzurumuz yerinde, hiçbir kaygımız yok, olmayacağına dair hiçbir inançsızlığımız yok. Olmayacağını düşündüğünüz an çöp, bitti. Boşuna yapmayın. Olacak, bunu bileceksiniz. İnanılmaz derecede mutluyuz. Onu hayal ediyoruz, onunla sarılıyoruz, onu öpüyoruz, o bizi öpüyor, sarıldık, mutluyuz. Hiçbir kötü an yok ve geldi, bize döndü ve sıkı sıkı sarıldığımızı hayal ediyoruz gözümüzü kapatıp. Gözümüzü kapatıyoruz, ona sıkı sıkı sarıldığımızı hayal ediyoruz. Bu hayalde kalıyoruz arkadaşlar. Ve 9722, 9722 onu kapatıyoruz elimizle arkadaşlar. Avucumuzla gayet o tam ortasına böyle 9722'yi kapattık. Ve tuttuk kolumuzu.
O şu anda bunu yaptığınız an sizi hissediyor, sizi düşünüyor ve size gelmek için, dönmek için, mesaj atmak için, aramak için, haber göndermek için çaba sarf ediyor. Bana dönmene müsaade ediyorum. 9 7 2 2 97 22 9 7 2 2. Bu sekansı ara ara söyleyip sonra isteklerinizi söylüyorsunuz. Müsaade etmek de çok önemli bir nokta. Bana dönmene müsaade ediyorum. Bana bir dakika içerisinde geri dönmene müsaade ediyorum. İşte Emre, bana dönmene müsaade ediyorum. Ayşe, bana dönmene müsaade ediyorum. 9 7 2 2 97 22 bana dönmene müsaade ediyorum. Bana döndün. Bir dakika içerisinde bana geldin, bana döndün. Onunla sarıldığımızı gözüm kapalı hayal etmeye devam ediyorum. Onunla sarılıyoruz. Çok mutluyuz. Geldi. O enerjideyiz. Geldi ya, döndü yani. Döndü. Dönünce nasıl olacaksak şu anda öyle olalım bunu yaparken. 9 7 2 2 evrene iletiyorsunuz. 9 7 2 2 tüm tıkanıklığım açılsın. Onun bana geri dönmesindeki tüm engeller ortadan kalksın. Olmayanı oldur. Olmayanı oldurursun. Sana sonsuz teşekkür ederim. 9 7 2 2 bana geri döndü. Bana geri döndürdüğün için sana sonsuz teşekkür ederim. 9 7 2 2 gelmesine engel olan tüm tıkanıklıklarım açıldı. 9 7 2 2 bana döndü, bana geldi, bana bir dakika içerisinde geri döndü ve sana sonsuz teşekkür ederim deyip 9 7 2 2 sayı sekansını tekrar ediyoruz içimizden arkadaşlar. Ve çok rahatız, çok mutluyuz, çok iyiyiz çünkü döndü. O rahatlıkta olalım ve bir dakika içerisinde bu alan ona yayılacak ve ona gidecek. Olmaması, gitmemesi mümkün değil. Ha tekrardan yapmanız gerekebilir, tekrardan yapın. Gidiyordur ona ama tutuyordur kendini, enerjisini tutuyordur ya da o tıkanıklığınız tam açılmamıştır. 9 7 2 2 97 22 tıkanıklığınızı açacak sayı sekansıdır arkadaşlar. Mutlaka sonuç verecek bir çalışma. 9 7 2 2 sayı sekansını tüm imkansızlıklar içinde kullanabilirsiniz. Partnerinizin geri dönmesi için de kullanabilirsiniz. Kendiniz için de. Tüm evrenle aranızdaki sayı sekansı önemli. Evrenle şu kekelemem bazen beni çıldırtıyor. Evrenle aranızdaki o tıkanıklığı açacak ve evrenin size akışla ne istiyorsanız göndereceği bir sayı sekansı mutlaka kullanın arkadaşlar. Bileğinize yazın, sonra isterseniz silin ya da kalsın, çok da önemli değil. Olmuyorsa yine yapın. Mutlaka sonuç verecek bir çalışma daha sizlere yönlendirdim. Hem de bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişi bizlere ulaşıyor olacak. Derin mevzun vardır, sıkıntın vardır, evlisindir, o evlidir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, uzun zamandır ritüellerin olmuyordur. Bir şekilde sana uygun çalışma vardır. Aşağıda WhatsApp numaram var, lütfen yaz. Çözümleriz, konuya uygun çalışma yapar. Sana da sonuç buluruz. Sonuçsuz kimse kalmaz.
Bir videom daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini sağla. Videoyu beğen, aldım kabul ettim yaz, abone ol. Bunları yap ki arasından bir kişiyi seçiyorum. O sen ol. Ücretsiz açılım yapalım ya da ritüel yapalım. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Aynaya bakın. Seni çok seviyorum Mert. Mert sen çok güzel bir çocuksun. İçindeki çocuk muhteşem. Şefkat dolu gözlerle kendinize bakın. Şöyle ben aynaya bakarım ve bunu hep söylerim, sen de yap. Kendini sev, sarmala çünkü sana bunu kimse yapmaz, yapsa da yetmez. Sen kendine yapmadığın takdirde sana yapacak adamı, kadını çekemezsin. Sen taşlarla buluş, enerjini yenile, kendine bak, kendine iyi bak, kendine gül, kendini sev. Sizleri çok seviyorum kocaman MC ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.